Merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlere birçoğunuzun istediği bir şeyi göstereceğim. Ne diye sorarsanız uygulama gizlemeyi göstereceğim. Birçoğunuz sevgilisinden, ailesinden, birçok yakınından uygulama yani görmemesini isteyeceği uygulamaları gizlemeyi göstereceğim. Hemen uygulamalara girmemiz lazım. Burada yaparsak olmuyor. Uygulamalara girmemiz lazım. S3 mini de oluyor. Bir de onu söyleyeyim hemen baştan. Şöyle ayarları giriyorsunuz. Uygulama gizle diyorsunuz. İstediğiniz uygulamayı buradan gizleyebiliyorsunuz. Hemen ben bir tane gizleyeyim. Mesela ben bunu gizleyeceğim. Tamam dediğimde uygulama burada olmuyor. Tabii bunun içinizde bazıları bunu bilmiş olabilir ama ben bilmeyenler için göstereyim dedim. <coughs> Böylece bir de o uygulama nasıl geri gelecek? Ben o uygulamayı nasıl alacağım geri diyenler olursa yine oraya giriyoruz. Gizli uygulamayı gör diyoruz. Facebook'a basıyoruz. Tabii ben Facebook'u gizledim. Siz neyi gizlersiniz buna basacaksınız. Tamam diyoruz. Yukarıda tamam var. Böyle arayalım. Facebook. Heh, buradaymış. Gördüğünüz üzere ben bunu yaptım işte. Götüreyim bunu yanına. Çok fena bunu tıkalı arkadaşlar. Çok fena. Evet arkadaşlar. Şimdi sizlere diyorum. Göstermek istediğim uygulama gizlemeyi gösterdim. Ve kendinize iyi bakın ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Bay bay. Hepinize iyi günler diliyorum.